Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Soccer Manager iki bin on yedi oynayacağız. Çok iyi bir oyun arkadaşlar. Benim bir tane yaptığım e, nasıl desem yani Beşiktaş kariyeri. Ben menajerim tabii ki Beşiktaş'ta. Ben Beşiktaşlıyım gerçekten. Beşiktaş takımımı görmeniz lazım. Tadından yenmez. iki bin on dokuz yılındayız onda. Quaresma emekli oldu. Rodallega'yı transfer etmiştim. O da emekli oldu. Kadroya bakın arkadaşlar. Deniz Boyko, Klik, Klişi, Rodolfo, Gökhan Gönül, Nainggolan, Samedov, Samir Nasri, Wesley Sneijder, Jonas Bacca. Jonas'la Sneijder sezon sonu gidecek. Devre arasında değil. Ha, bir de C R G'yi transfer ettim. Ronaldo gerçek Ronaldo değil. Ona bakmayın. <laughs> Umar'ı transfer ettim de. Aminu Umar. Quaresma'nın overall doksan üçken emekli oldu. Şey de emekli oldu Rodallega ama otuz üç yaşında oldu neyse. Neyse. Genç oyuncular fena. Arkadaşlar genç oyunculara iki milyon üç milyon euro verenler var. Ben de vermiyorum iyice gelişirler diye. Yeri kulaklık. Torku Konyaspor yalnız birinci lige düştü var ya. Arkadaşlar. Torku Konyaspor. Nasıl düşer ya? Oyunun sesini kısalım. Mouse yok maalesef. Aha, on kişiler. Dağıtırız abi, dağıtırız. üç tane şey kazandım. Ziraat Türkiye Kupası. iki tane de şey kazandım. Lig Kupası, evet. Süper Lig Kupası kazandım. Bu takımda yani kim kazanmaz ki? Jonas'ı görmeniz, görmeniz lazım. Önceki sezon otuz altı gol attı yirmi altı maçta hem de. Efsane bir oyuncu. Ama yani emekli olacağını üzülüyorum. Ba- üzülüyorum. Başka oyuncu nasıl bulacağım? Bakka da çok iyi. Carlos Bacca mı? Evet. Bakka. Onu yeni transfer ettim. Bu sezon sonu sezon geldi. Tolga Ciğerci de bu sezon geldi arkadaşlar. En takımın şu an en güçlü oyuncusu Carlos Wesley Sneijder, ikinci Carlos Bacca. Galiba ama oyunda niyeyse Carlos Bacca diyor. Uhu, iki sıfır. Ronaldo defansif orta saha oynuyor. Wesley Sneijder yerine G, Tolga Ciğerci'yi almayı düşünüyorum. Bir de Samedov yerine onları alacağım. Samedov da otuz dört yaşında şu an oyunda. otuz beş yaşına inşallah oynar. Çok iyi bir oyuncu. Maçın adamı Akkan galiba. Yok, Carlos Bacca.
Ha, gol gol gol. Kim attı bakayım? Kendi kalesine mi attı lan? Yok. Kim attı lan ikinci golü? Diğer golü. Uhu, Carlos Lafta. Ha, Akkan kendi kalesine atmış. <laughs> Ne çabuk üç dakika oldu ya. Ne güzel oynuyorduk. Gonçalves Jonas. Yeni, yeni transfer değil ya. O bayağı eski. Samir Nasri çok iyi. O da iyi. Quaresma gittikten sonra onu transfer ettim. Quaresma'nın yerini çok tutmasa da yine çok iyi bir oyuncu arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Uhu, Şampiyonlar Ligi. <laughs> Arkadaşlar oyundaki transferlerde yapmanız gereken şey iyi takımlardan oyuncu alıp otuz yaşın veya üstü oyuncu alacaksınız. Efsaneler. Mesela ben şimdi size son listeme bir oyuncu ekleyeceğim arkadaşlar. Mesela kim ekleyeyim son listeye? Transfer döneminde transfer edeceğim son listeye eklediğimi. Kim var? Mesela Manchester'a baksam ne olur? Aubameyang. Aubameyang. Ona para yetmez de. O biraz şey e, hala pahalı olabilir. yirmi dokuz kaç yaşında? otuz yaşında bakın, bu alamayız bunu. Zaten benim zararım var. Oyuncu hem şey üç şey genç oyunculardan iyi para gelir, onları satarım ben. Agüero. Yok, Agüero pahalıdır fazla. Kim var ki? Gameiro. Kevin Gameiro. Kevin Gameiro. Bakın mesela üç milyon euro. Ama ben otuz iki yaşından fazla oyuncuyu almıyorum mesela. Benim öyle bir takıntım var. doksan bir overall. Ben burada transfer teklifi yaptım ama kabul etmedi arkadaşlar. Başka kim var? Antoine Griezmann desek o çok genç. Benzema. Kimse benzemezse. Bakın otuz bir yaşında on milyon euro pahalı ama yine iyi oyuncu Suarez. Luis Suarez çok iyi bir oyuncu. otuz iki yaşında on bir milyon euro yok ya. Bayağı artık oyuncu da yok. Onların gol, golcü lazım bana bir tane. Neyse transfer dönemi gelince yaparız. Şu maçı da yapalım, videonun sonuna gelelim.
Hadi beyler, Şampiyonlar Ligi bu. Gutiérrez. Hadi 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 yenin ya. Nainggolan, Nainggolan, Bacca! Carlos Bacca! Vodafone Arena'da. Dep. Ya Bastos. Aa, Bastos vardı değil mi lan? Ya yok ya. Boyko. Gerizekalı. Bastos'u da transfer bulabilirim ya, ben oyuncu sevmiyorum. Hoppa. Hadi be. Ben de futbolcuyum. Şifrimiz olsun. Aa. Ya gol atın ya. Koskoca Beşiktaş atamıyor. Yani zamanımız bitiyor. Atsana oğlum. Atın da yenin hadi. Hadi yavrucaklar. Hadi. Hadi. Arkadaşlar yorumlara da hangi santraforu alacağımı yazabilirsiniz. Hayır. Gol yedik. Allah kahretsin. Arkadaşlar hadi Beşiktaş. Klişe bak. Bak bu top oyunun en çok kırmızı kart gören oyuncusu ama çok iyi bir oyuncu. Yarın dayanmayacaklar. Aha yedik yedik yedik. üç bir ya rezil. Evimizde yeniliyoruz bir de. Bak yalnız mouse'u şey takılmıyor ya. Yarım saattir ona uğraşıyorum. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna gelin. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.